Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şimdi benim hep merak ettiğim ve gerçekten böyle soru sormak istediğim, yani bu hasarlı arabalar nasıl alınıyor, nereden toplanıyor, bunu kimler alıyor, kimler yapıyor, yani hasarları nelerdir falan merak ettiğim bir konu vardı ve bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Benim bir tane akrabam var arkadaşlar. Böyle hasarlı araba alıp satar. Yani sektörü budur. Ya zaten Türkiye'de böyle bir sektörü var zaten. Hasarlı araba işte alınıyor, satılıyor, kimler alıyor, nasıl toparlanıyor, masrafı nedir, nasıl çıkar? Bu hasarlı arabaları almak, şöyle bir göster oğlum. Bu hasarlı arabaları almak mı daha hesaplı? Ama şu anda arkadaşlar burası şey tabii Ankara şaşmaz. Şöyle bir şey, hep hasarlı arabaların alınıp satıldığı, hasarlı arabaların hep alınıp satıldığı bir yer. Bizim de akrabamız yıllardan, hoş bulduk, yıllardan beri bu işi yapar.
Dayıcım hoş geldin.
Ve biz merak ettiğimiz soruları arkadaşımız, akrabamız olur, ismi Emre. Ona soracağız şimdi. <clears throat> Tabii ben de hep merak etmişimdir. Şimdi şurada var bir tane bir hasarlı araba mesela. Şimdi Emre'cim, bu hasarlı araçları siz nereden alıyorsunuz?
Hasarlı araçları biz sigorta şirketlerinden alırız.
Sigorta şirketlerinden.
Sahibinden tek taraflı kaza olan <coughs> araçlar oluyor. Oralardan alırız. Genelde sigortalardan çalışmaktayız.
Sigortalardan çalışıyorsunuz. Şimdi bunlar nasıl alınıyor? Bunlar yani ihaleye mi giriyorsunuz siz veyahut da bunlara teklif mi veriliyor?
Sigorta şirketi kaza yapan aracını ihaleye çıkartır. Türkiye genelinde de resimleri ihale sistemlerinde çıkar. Biz de oradan üyeler olarak fiyat veririz. Bizde kalan aracı biz çekeriz.
Siz de kalan aracı.
Tabii.
Siz Türkiye'nin her bir tarafından
81 vilayetten araba getirmekteyiz.
81 vilayetten araba getiriyorsunuz. Bu tabii bunu almak, satmak yasal. Bunu derlemek, toplamak yasal.
Yasal tabii.
Peki bu araçları yani sanayi kesimi mi alıyor sizden, direkt müşteriye mi satıyorsunuz?
Bu araçları genelde kaporta ustalar almakta bizden. Tabii sanayiciler alıyor.
Sanayiciler alıyor.
Yani %80'ini sanayiciler alıyor. Ha, dışarıdan da alan müşteriler oluyor. Kaportacı, boyacı, tamirci, tanıdıkları olan müşterilerimiz var. Onlar da geliyorlar, alıyorlar. İşte şöyle yani 100 bin liralık aracı 75 bin liraya, 80 bin liraya mal ediyorlar. O şekilde oluyor.
O şekilde biniyorlar. Ya ben geçen de duydum zaten yorumculardan falan.
Tabii tabii.
Şu an piyasanın çok yüksek olduğundan da dolayı hasarlı araçlara şey varmış.
Rağbet var. Tabii rağbet var.
Hasarlı araçlara rağbet varmış.
Rağbet var.
Talep durumu var yani şu an hasarlı araçlara.
Fazla, fazla bir derecede.
Fazla bir derecede. Şimdi bir de ben hep merak ederim. Araba kazalı olup da airbag açmayan araba oluyor mu?
Tabii airbag açmayan arabalar da oluyor şimdi. <clears throat> Nasıl oluyor? <clears throat> Airbagleri tamirli olmuş oluyor daha öncesinde.
He.
Tamirli olduğu için de patlamayabiliyor.
Patlayamayabiliyor. He, anladım.
O şekilde oluyor.
Şimdi bir de bu yani mesela sen işte hasarlı araba aldın. Örneğin taklalı araba aldın, bir şey araba aldın. Bunda başınıza böyle bir ilginç olay falan geldi. Mesela arabanın içinde bir şey mi çıkıyor, bir şeyler oluyor mu?
Bir müşterimizin arabasında iki tane bilezik çıkmıştı.
Ha, aldınız arabadan iki tane bu kaza esnasında unutun.
Tabii. Arabayı temizlerken, hasarlı arabayı temizlerken iki tane bilezik çıktı. Bunun farkına vardık tabii. Sigorta şirketine telefon açtık. Araç sahibine ulaştık. Dedik böyle böyle aracın içinde zinet eşya çıktı. Onu gönderdik.
Ha, sigorta şirketini aradınız.
Tabii.
Onun telefonunu aldınız falan.
Araç sahibinin numarasını aldık, onu geri gönderdik.
He. Ha bir de şimdi internette falan çok görüyoruz biz. Çıtır hasarlı diyorlar. Yani çıtır hasarlı dediğimiz araba bunlardan hangileri mesela? Çıtır hasarlı.
Çıtır hasarlı araç şu an elimizde pek fazla yok. Ama şöyle hasarı az olan bir aracımız var.
Ha bu
Genelde tabii buna pertçiler çıtır hasarlı diyorlar. Yani az hasarlı olan araçlar diyorlar. Bunun deyimi bu şekilde.
ya bunun diye çıtır hasarlı dediğimiz araçlarda yani bu şimdi çıtır hasarlı bir araç oluyor.
Tabii. Hı? Tabii. Şu aracımız var mesela. Bu da arkasından ufak bir hasar var. Bunlara çıtır hasarlı tabii.
Sizin deyiminizce bunlar çıtır hasarlı olmuş oluyor.
Çıtır hasarlı. Tabii.
Ha bunda herhangi bir airbag açımı falan olmamış herhalde.
Bunda yok. Arkadan hasar aldığı için öndeki göğüs airbagleri sağlam.
He, şimdi mesela Emre'ciğim ben bir de şunu soruyorum. Şimdi bu arabanın orijinal olsa bunun değeri ne kadar?
Bu arabanın hatası 300 bin lira civarında.
He, bu arabanın hatası 300.000 TL civarında.
300 bin lira civarında.
He.
Bunu vatandaş aldığı zaman toplam bittikten sonra 250 bin liraya mal olur.
He.
Yani 50 bin lira gibi bir ucuzluk fark olur.
Ve peki bunda kayıt falan oluyor mu adam kendi?
Kayıt şöyle, sigortalardan aldığımız arabalardan ağır hasar kaydı çıkar. Ama şahıslar mesela tek taraflı kaza yapıyor, sigortaya başvurmuyorlar. Onlar hasar kayıtsız oluyor.
Şimdi mesela bu arabanın orijinali 300.000 TL ise bu adam bunu alıyor, yaptırıyor.
Evet.
Bununla yapılmış hali
Yapılmış hali 250 bin liraya mal oluyor.
ha, serviste falan böyle profesyonel falan bir yerde yapıldığında
50 bin lira bir avantaj oluyor. Tabii 250 bin liraya mal olur.
50 bin lira falan bir maliyet oluyor şu aracın.
O civarda bir düşüş olur.
Peki yani ama demek ki değiyor ki müşteri de alıyor bunu yani.
Tabii tabii. Hasarlı araca rağbet var.
Hasarlı aracı.
Özellikle de araçların fiyatı yükselmesinden dolayı hasarlı araçlara daha fazla bir rağbet var.
He, mesela şurada ben bir Şahin gördüm örneğin. Bu şu an hurdaya falan mı çıkacak, bu şey mi olacak?
Bu aracımız toplanacak bir vaziyette araç. Yapılacağını düşünüyorum.
He, yapılır. Yapılmazsa parça olarak satıyorsunuz.
Tabii. Şurada mesela ağır hasarlı bir aracımız var. O araç parça olarak kullanılacaktır.
Bu şeye çıkacak, hurdaya çıkaracaksınız bunu.
Tabii. Vatandaş bunu hurda belgesini çıkartacak, parça parça değerlendirecek. Neresi kalmış? Kapıları kalmış, motoru kalmış, şanzımanı kalmış.
Ha bunu siz hurdaya hurda olarak çıkıyor. Yani trafikten çekiliyor.
Tabii trafikten çekiliyor, hurda belgesine düşüyor.
Tamamen işi bitiyor.
Trafiğe tescil edilmeyecek şekilde belgesini alıyor. Şurada da aynı bir aracımız var.
Ha bu da şey, bunlar yapılmıyor artık.
Tabii bunların yapılacak pek bir durumu kalmamış. Bunlar artık parça olarak kullanılacak. Bunlar da hurdacı arkadaşlarımız var. Onlar geliyorlar.
Ha siz parça olarak satmıyorsunuz.
Tabii bizde parça olarak satma yok.
Siz direktmen hurdacıya veriyorsunuz bunları.
Hurdacı arkadaşlarımız geliyor. Fiyat uygun olursa onlar alıyorlar. Parça parça kullanıyorlar o vaziyette.
Parça parça kullanıyorlar.
Tabii.
Şurada bir X5 var. Bu sağlam bu.
X5 motor arızalı.
Bu arada motor arızalı araçlar da biz alırız.
Ya bu motor arızalı bir araç.
Evet. Vatandaş bunun motorunu yaptırıyor.
Motor arızalı araç almak bence daha mantıklı mı?
Daha mantıklı. Kaportasıyla uğraşmıyor.
Ya kaportası.
Tabii.
Ya çünkü mesela
Genelde motor hasarlı aracda tamirciler alıyor. Kaporta hasarlı aracda kaportacılar alıyor. Tabii.
kaportacılar alıyor. Direkt müşteriye de tabii satışlarımız oluyor.
Kendi mesleği olduğu için o şekilde oluyor.
He. Burası şu karşısı falan falan komple böyle şey herhalde. Yani o ha Yedem'in deposu.
Karşısı Yedem'in deposu. Tabii.
Burası böyle şu başkent hasarlı oto diyor. Orası hep hasarlı oto. Burası hasarlı oto.
Evet, orası da hasarlı araç alan arkadaşlar.
Ha, burayı böyle komple işte siz parça parça kiralanıyor herhalde burası.
Burası komplesi bizim.
Ha bura komplesi sizde.
Hı.
Şu öbür hasarlı araçlar falan var.
Evet.
Arkadaşlar vallahi benim aklıma gelen sorular bunlardı. İşte fiyat farklarını falan sorduk. Cenab-ı Allah kimselere kaza bela falan vermesin. Ne hurda yani çok, çünkü şurada bir araç falan gördüm. O aracı gördüm zaten çok şey ettik. Şurada bir tane araç var. O da çok. Bir de şu araca bir bakalım. O aracı ben gördüm de o araçtan hakikaten tabii yapılan. Emre'cim bu da şey değil mi? Parça satılır.
Tabii bu da parça olarak kullanılacak. Yapılacak bir tarafı kalmamış.
Bu aracı arkadaşlar zannediyorum takla atmış. Bunda ölümcül bir kaza olmuş mudur Emre'cim? İnşallah olmamıştır da.
Bunda vatandaş sağ çıktığını düşünüyoruz.
Çünkü şey arabada tüm airbagler açmış zaten.
Evet.
Takla attığı için takla atmış zannediyorum.
Tabii.
Çünkü tüm airbagler.
Onun için emniyet kemeri her zaman önemlidir.
He arkadaşlar bir de tabii ben bu arabaları gördüm. Ben zaten suratı sevmem, hızlı gitmem. Arkadaşlar hakikaten surat felaketmiş ya.
Evet, sürat felaket.
Yani surat hakikaten felaketmiş. Çünkü şu arabaya bakıyorum. Bu araba nasıl bu hale gelmiş? Bu doblo falan bu parça olarak mı bu şey mi?
Onlar yapılacak tarzda olanlar.
Ha, bunlar tabii iyi bir ustanın eline düşerse yapılabilir.
Tabii, tabii.
Ha, yapılabilir diyoruz. Emreciğim bize zaman ayırdığın için sana teşekkür ederim Emreciğim.
Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.
Görüşmek üzere diyorum ben sana Emreciğim.
Görüşmek üzere.
Hadi Allah'a emanet.
Hayırlı günler. Sağ olun.